Televizyon diyorum, istemiyorum ben televizyon. Çamaşır makinem yok, buzdolabım yok. Burada yıkıyorum, sobada yemek pişiriyorum. Bak kaplarım, gacaklarım hep kara yavrum. İnan tüplerim boş. Bir dolaylığım var 2 aydan 2 aya yavrum. 550 lira. Kiram vereyim, sum vereyim, ceyran vereyim. Yatıramıyorum. 550 lira alıyorum dolaylı. Evimin kirasını veremiyorum. Ceyranımı suyumu yatıramıyorum. İnan bir senedir ceyransız susuzdum yavrum. Allah razı olsun, bir kişi yardım etti. Yiyeceğimi içeceğimi, ceyranımı yatırdı yavrum. Çok memnun oldum. Allah su gibi aziz olsun yavrum. İşte sağdan soldan komşularım yardım ediyor. Bir kaşık yemek. Odun bulursam sobamı yakıyorum, bulamazsam yakamıyorum. Bir oğlan yavrum çalışan. Onun yavruları var 3 tane. Kendine mi baktın, bana mı baktın? Yani çok üzülüyorum yavrum. İnan utanıyorum ya. Sam sırtımda topluyorum, bulamazsam yok. Çala çapıt yakıyorum. Allah razı olsun. Oğlan çöpten ekmek atıp getirirse yiyoruz, getiremezse yok ya. Bir yerden bir gelirimiz giderimiz yok yavrucağız. 3 aydan 3 aya kaymakamımız yardım ediyor. 100 lira, 150 lira, 200 lira. İşte ondan yavrum. Başka bir şeyimiz yok yavrum. Demedim yavrum. İnan korkuyorum yani, hesabı çıkar diye korkuyorum yavrum. O da haklı yani. Bir şey diyemiyorum yavrucağım.